Evet, bu arada 24. güne kadar hayatta kaldık. Bu yeni yer de açıldı. Bu bütün yerleri böyle göstereceğim. Radikal şifa ağır yaralardan bazılarını kurtarmanı sağlar. Ölen adamları falan kurtarıyor işte resimde gördüğünüz gibi. Ama ona da adam göndermen gerekiyor. Kendimiz kurtaramıyoruz. Mühimmat fabrikası ateşli silahların hasarını arttırır. Kırmızı fişekler sekmez. Çalıştırmak için mühendis gerekiyor. Kırmızı fişekler sekmez işte. Bazen adamlar sıkarken kırmızı fişek sıkıyor her 6 mermide bir. Onlar kalkanlardan geri sekmiyor işte. Kalkanı yarıyor geçiyor. Bir de bu var işte, çimento fabrikası duvar dayanıklılığını arttırır. Duvarların patlamalarda aldığı hasar düşürür. Çalıştırmak için mühendis gerekir. Aa, iyi teçhizat. Avcı canını ve savaş gücünü artırır. Burası da açılmış. Bu da herhalde 18'de falan açılıyor. İkisini aynı anda açmış olduk. Aslında belki bu iyi teçhizat olsa kazanılabilirdi. Neyse, böyle fabrikaları da göstereyim dedim.